Selam arkadaşlar, bugün sizlere güzel bir animasyon yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Hadi iyi seyirler. Arkadaşlar, bu arada karakterleri isimleri koymayı bilmiyorum. Bu Osman Efe benim. Bu kardeşim, bu Taha benim arkadaşım. Bu da Hasan Hüseyin. Bunları unutmayın çünkü adlarını üstlerine yazamıyorum. Ben nereden olacağını bilmiyorum. Hadi izleyin animasyonu. Arkadaşlar, küçük bir açıklama daha. Şu kişi de kardeşim Tunan. Bunu da unutmayın. Şu kişi.